Verici istasyonlarıyla meşhur Ankara Yeni Mahalle Şentepe'den Ankara manzarası. Çocukluğumuzun ilk yıllarının geçtiği yerler. Şimdi teleferikleri de meşhur. Tamamı gecekondu iken kentsel dönüşümle böyle gelişmiş bir Hüseyin Gazi Dağı, eteklerinde Altındağ, Mamak, Keçiören, Çankaya. Tepenin ardı Yeni Mahalle Merkez, Demetevler. Şu boşluktan da Eskişehir yolunun Beytepe kısmı. Efsane ikinci durak.